Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çocuklar pizza istediler. Onlara yine kuzine sobamızda pizza yapacağım. Şöyle ben yavaştan yavaştan başlayacağım arkadaşlar. Hamurumuzu ben önceden yoğurdum. Ben sürekli hamur yoğurmasını göstermeyeyim diye sizlere. Hamuru yoğurdum arkadaşlar. Malzemelerimizi de buraya hazırladım. Yine burada şöyle bir mantarımız var. Doğradım. Salamla zeytin doğradım. Salam doğradım. Zeytini de çekirdeklerinden ayırdım arkadaşlar. Şöyle kaşar peynirimiz var. Rendeledim. Yine bir mısırımız. Burada da sosumuz var arkadaşlar. Domates sosu var içinde. Kekik var. Kimyon attım, karabiber attım. Biraz da sıvı yağıyla salça attım arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu bir bakalım. Güzelce mayalanmış. Bu da günübirlik ikinci videom arkadaşlar. İlk videomda peynir yaptım. Aslında peynir videosunun hemen arkasına koyacaktım bunu da. Geri de koymak istemedim. Bakın arkadaşlar nasıl güzel kabarmış hamurumuz. Sobayı da yine yaktım arkadaşlar. Sabahki sobayı değiştirdim. İyi pişirsin diye.
Ya Allah.
Büyük büyük bezeler haline alacağım arkadaşlar ben bunu. Şu şekilde. İkisini de daha büyük alacağım. Çünkü tepsimin ikisi büyük arkadaşlar. O çocuğu yatırın. Hastalanır ha.
Lan aç şöyle kenarına çek. Yukarıya doğru üstüne bir battaniye görürsün ondan. Annen hazırlayan alır. Cararla uyuyamam da.
Arkadaşlar şöyle tepsimize kağıdımızı koydum. Bunu şöyle güzelce açacağım, incelteceğim. Evet, bir açılmaya başlıyor. Hadi. Arkadaşlar elimden geldiği kadar tepsinin boyutunu da açmaya çalışıyorum. Ki şöyle büyük olsun. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu şekilde tepsinin boyutunda hepsini açtım. Hemen sosumuzdan üstüne güzelce süreceğim. İsmail şu kapıyı bir açalım, nasıl sıcak oldu önce.
Ablam diyor ki beni beklemeyin, yavaş yavaş yapın.
Yapıyorum zaten, beklemiyorum onu.
Benim annem şey yapıyordu. Koyuyordu bir kenara. Akşam olmasını bekliyordu. Herkesin gelmesi. Ama annemin yaptığı sos böyle katı değildi, suluydu.
Bakacak. Hangisi güzel oluyor?
Ama annemin pizzasıyla kimsenin pizzasını değişmem.
Hı?
Hazırı bile değişmiyorum annemin pizzasını. Çünkü annemin pizzası çok güzel oluyor.
Anneli dedi mi her şey güzel olur.
Hmm.
Neyle yiyeceksin söyleyin de ona göre katalım.
Ben mantar istemiyorum ben.
Gerçi ben hepsinden katıyorum ya. Ama mantar güzel oluyor.
Sen at bakalım.
Ne hani geçen gün yaptığımda ben yedim ya.
Tamam, hep aynı böyle oğlum. Karıştır dedim zaten.
Hepsine olsun.
Arkadaşlar bolca mantar döktüm içine. Ondan sonra salam döküyorum şimdi de. Biraz da zeytin. Arkadaşlar bunu bu şekilde gördüğünüz gibi yaptım. Bunu hemen fırına süreceğim. Bu pişe dursun.
Acıktık.
Ne?
Süreceğim acıktık de.
He, acıkmışlar. Bekliyorlar kamera arkasında. Hemen ikinciye geçtim ben arkadaşlar. Tepsinin boyutunda güzelce açtım hamurumuzu. Büyük büyük aldım. Güzelce de açtım ince bir şekilde. Onu yaptım arkadaşlar. Bana İsmail bez getiriyor. Şunu döndüreceğim. Çabuk yandı ama.
İsmail çabuk bez getir.
Anam yandım Allah.
Bez bez.
Bez yok ki.
Oğlum çekmecede var ya en altında yandı hadi la. Arkadaşlar yine aynı mantarımız var. Salam doğradım bugün.
Çok güzel.
Çok güzel koktu.
Oraya bakma ne.
Hmm.
Yandı. Ucu yandı. Gördün mü İsmail senin yüzünden.
<laughs>
Salam doğradım arkadaşlar. Biraz zeytin doğradım bugün. Zeytinli olsun diye. Yine aynı mısırımız var.
Hı?
Bu şekilde.
Teyze gel. Nereye yaptınız ya?
4 tepsilik ayarlıyorum işte arkadaşlar.
Paraları.
Kaşar peynirimiz var. Kaşar peynirini de en son üstüne atacağım. Bu da ikinci tepsimiz. Üçüncü tepsimiz daha doğrusu. İkinci değil. Bunu da şöyle kenara alalım. Piştikçe inşallah hep üst üste atacağım. Şimdi dördüncü tepsimizi yapıyorum arkadaşlar.
Seni sabah da götüreceğim ben de.
Bu
İlken kalk.
Arkadaşlar bakın bu şekilde şöyle açıyorum. Mayalı hamur olduğu için daha iyi açılıyor. Sünüyor hiç olmazsa. Ondan sonra da kenar kısımlarını ayarlıyorum tepsimize göre.
Çay koyaydın Gökhan sen. Adam geldi mi de hemen şey derdik.
Bakayım ben yakayım böyle uçup geliyor gidiyor gidiyor.
Siz de içerdiniz hiç olmaz. Ya kettle'ımıza koy.
Seninki de şöyle.
Pişti.
Şöyle ya.
Pişti zaten bu bayağı.
Şuraya doğru gidiyor şöyle şöyle.
Ha? Var var işte, güğümler hep sıcak.
Tek göte vuruyor.
Hı. Gökhan'ın patronu da arkadaşlar parça almış gelmiş. Geliyormuş daha doğrusu. Arabayı yapacaklar inşallah.
Bak o gelmez.
Onu mu getirdin? Çaydanlığımızın altına koyuverse.
Tamam bunu ne götür oğlum.
Tamam, ondan koy onu, çalıştırma.
Evet.
Direkt çayın altına mı koydun?
Çaydanlığımızın altına koy onu. Kaynasın. Yazık adam da aç susuz arkadaşlar, hiç olmazsa onu da davet edelim. Gökhan'la beraber yesinler çocuklarına. Evet. Sonki tepsimizi de bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Vallahi hamurumuzun tarifi aynı arkadaşlar. Geçenki yaptığım gibi aynı. Bütün malzemeleri de aynı şekilde. Şurada iki tane de zeytin varmış. Tamam.
Kim o? Damla girmiş şuraya.
Yok parayı aldı.
Hemen ne mi?
Hemen araba. Aha Emirhan geldi vallahi.
<laughs>
Çaya bakar o.
Dördüncü tepsimizi de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Çocuklar, hadi bakalım şunları bir kaldırın. Şöyle dön annem. Ah. Hadi onu mutfağımıza götür.
İsmail parayı ne yaptı? Benim dudaklarım kanıyor ya.
İsmail bir yumurta getir. Şunları şöyle koyayım arkadaşlar şuraya. Ay, annem. Orada oğlum tezgahın üstünde. Şeyde, pencerenin önünde.
Ay kar nasıl yağıyor?
Arkadaşlar bir de güzel kar başladı. Size şimdi göstereceğim. Dünkünden daha güzel yağıyor bugün. Ana.
Şöyle hamurumuz kaldı ya arkadaşlar. Bunu da peynirli yaptım. Yumurtalı peynirli yapın. Bunu da öyle yiyelim.
Seninkiler geldi. Aha, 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 evet.
Dışarı gitmeseydiniz.
Niye?
Bana yardım edin. Sobaya odun atılacak birazdan.
Çorap vereyim mi elime?
Kalan hamuru aslında arkadaşlar dolaba koysaydım sabahına kızartma yapardım ama bugün bayağı acıktı çocuklar. Damla da Aksaray'dan yeni çıktı. Gülizar da gitti onunla beraber bugün. O yüzden hep yapalım. Pizza kalırsa sabah pizza yesinler. Pizzayı geri ısıtırım yerler. <coughs> Elhamdülillah, çok şükür. Şöyle altı bezi de bir oldu arkadaşlar. Bunu da ayrıyeten börek yapacağım. Tamam. Evet, çok güzel bir şekilde pişti. Bunun hemen peynirini döküyorum. Üzerine şu şekilde. Bu şekilde peynirini döktüm arkadaşlar. Hemen az bir şey daha şöyle fırına süreceğim. Altı erisin. Ondan sonra diğerini hemen süreceğim. Bunu da üste alacağım.
Recep de uyuyor arkadaşlar karşıda. Uyanır mı bilmiyorum sesimizden. O pizzamız pişti arkadaşlar. Şimdi hemen diğerini attım içeriye. Bunun burada altı pişi dursun. Bu hamuru şu şekilde kayık gibi yapıyorum arkadaşlar. İçine de hemen peynirimizi atacağım. Bu da iki tepsi olacak herhalde. Bir tane daha yapalım. Tamam. Mayalı hamur olduğundan da arkadaşlar bir güzel kabarıyor ki fırına girdi mi. Evet. Bakın bunu da bu şekilde arkadaşlar 4 tane yaptım. Şimdi hemen yumurtanın bir tanesini şöyle kaseye kıracağım. Hatta bir tanesini de kıralım.
İsterseniz yumurtalı da yapabilirsiniz arkadaşlar. İçine direkt yumurtaları kırıp fırına sürebilirsiniz. Ben birazını öyle yapacağım. Zaten şöyle yani. Kızarsın diye öyle kenarlarına ben yumurtayı süreceğim. Ondan sonra kalanını da içine dökeceğim. Yumurtalı peynirli. Bir hamurdan arkadaşlar isterseniz neler yapılıyor, neler yapılıyor. Bir tane hamur yoğuruyorsun. Tamam. Pizza da yapılıyor, poğaça da yapılıyor. Ondan sonra ne isterseniz. Çörek, börek, her şey. Bu şekilde arkadaşlar yumurtayı sürdüm. Peyniri de içine koyuyorum. Ben kuzine sobada yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz fırınım bozuk. Yok. Ya yemeği pişiriyor ama böyle keki, böreği, poğaçayı bunları pişirmiyor. Yakıyor. O yüzden kuzine sobada pişiriyorum. Sizler fırınınızda pişirebilirsiniz böyle. Bu şekilde. Şuna bir bakalım işte. Bayağı da pişmiş arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Ne ördünüz oğlum? Çalıştım araba.
Duruyoruz dayım dedi ki böyle ayağımlar kayıyor dedi.
Böyle çabuk çay demledin mi?
Yo. Daha ben çaya hiç bakamadım ki.
Nasıl lan? Hadi la koş la koş la. Koş da 2 dakikada gel çabuk hele. Geç kalanı kadar saat 4 olmuş abla.
Gitti mi adam? İyi. Adam gitti mi?
He he gittiler.
Biz de gidiyor anne.
Nere?
Tamam annem dur çay demle.
Götürmüyor mu bizi?
Götürmem, Sefa abim beraber toplayalım diyor. Ben buradan Hamdi dayım götürürüm de sen dur. Ya da araba almaz bir de Sefa abimle inip binecek. Hamdi de maksat yanımızda gezecek.
Tamam. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bakın üstüne de şöyle yumurtayı süreceğim.
Ha maşallah, ha maşallah.
Şu da pişti.
Göster kendinizi. O pişti mi?
Tamam. Bu pişti. Bunu indirin.
İndir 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 indir.
Şuraya soğusun.
Çayımıza bak gel de ondan sonra ben bir.
İsmail bir ağaç getir de bir atalım annem sobaya. Şunlar da pişti.
Hadi oğlum siz annenize yardım et sen de.
Ana.
Bir ona bir ona koşamam. Biriniz çay şeydim, biriniz ona yap. Hadi.
Var ya ablam sırf gezmek için gitti. Ay yüzünden her şey bize kaldı.
Gitsin bağım, yapacak bir şey yok ya. Gezsin bağım bugün. Yapman gezsin bağım.
Ben hiç gezmiyorum.
Sen üşümen değil mi? Gerçi araba ısıtması var ya. Çayım acısı.
Hadi kalkın usta.
<coughs> Allah'ım.
Bir de şu pizza kesme şeyimizi getir de. Şu işin şey olmasaydı hep beraber yiyelim diye yapıyordum işte. Yok.
Olsun olsun getir, bir şey olmaz. Siz yine yersiniz.
Ah.
Kestin mi onu?
Kesmedim.
Bıçak getir babam.
O şey var ya yuvarlak şeyimiz, onu getir de. Baban onunla bir kessin.
Siz de geliyorlar çocuklar, onlarla beraber yiyin. Başlattın mı yine? Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben geç kaldım. Hülya senin karnın doyurma sen git dedi. Allah razı olsun yine. Yapmış yapacağını. Yarın da iyi bir havu pişirsem de yesem soğukta.
Pişirin. O iki hamur kaldı neydi?
İki hamur mu kaldı? Poğaça yapıver. Dört bez yap da. İçine de çikolata koy.
Böyle koysam direkt yine olur.
Çikolatalı poğaça yap bana.
Bura.
Sabahla şeyde yiyeyim. Kahvaltıda.
Bir onu babana da çikolatayı getir o zaman da şunun ikisini böyle yapalım.
Nasıl kesiyor bunu fark eder mi?
Fark etmez hangisini nasıl kesersen.
Şöyle mi keseceğim?
He.
Böyle mi oluyor?
He.
<laughs>
Geçenki de soğuk yediydin ya, bu sefer sıcak ye bari de.
He.
Bak bozdun ama.
Olsun, yapacak bir şey yok. Ben yiyeceğim için
Sen de yiyeceksin. Çocuklar da yiyecek. Bari büyük bıçak getir de büyük bıçağına kes.
Ben zaten getirdim.
Beceremedin onu. Bir.
ben senin dediğin gibi kesmeye çalıştım. Ne kesmedim.
Çocuklara çay katsana Gökhan.
Ben kendime katamam ki, katsam kendime katacağım.
Niye? Şu yumurtayı da öyle dökeyim de. İyi bir pişsin içinde de yiyelim.
Sıcak içemez ki. İçebilir misiniz lan?
Yani sıcak içiyor zaten.
Hamdi sıcak mı içiyor?
Ee,
İsmail mi içemiyor?
Su var mı anne yanında?
vallahi suyum yok oğlum yanımda.
Kaş şeker de yok.
Şeker getirdi İsmail. Al. Haydi. Aman yanmadan. Tamam. Bu da çıktı. Hemen tepsimizin birini daha verin. Hatta bunları değil de şunu sokacağım.
Ben üç kaşık attım.
Ama nasıl sokacağım?
Aha. Benim ayağım dolaştı. Ha şurada çayın. Suyu da var iç.
Bastırdık bastırdık.
Suyu da benim bölümümü mü getirdin? Allah Allah.
Unuttum bunu böyle yan geldiğini. Yumurtayı doldurdum içine.
Akar mı?
<coughs> Aktı.
Peynirden aldım orada.
Hangisini?
Bu kaşar.
Kaşarta geçen aldırdıydım ben çocuklara yapacağım diye.
Onu kime vereyim?
O da yapmadı, öyle de kaldı.
Kime kızdı?
Bilmiyorum ki. <laughs> Tamam. Olsun ya, hadi piştiği kadar şu ona doldu. Öyle pişsin bu da.
Soğuk ya.
Soğutmadı mı? Güzel olmuş mu? Bir de bana verin bari de bir de ben yiyeyim. Sıcak sıcak.
Bu benim pek yanıyor şu ağzım. Bundan ben bir daha yiyeyim de.
Nasıl akıllı ya. İyi hadi bari. Ben de şundan yiyeyim bari o zaman. Arkadaşlar bu şekilde hem yapıyor hem yiyor. Tek bıstırım onu kalanısını.
Oraya pek sıcak mı oluyor da?
Daha yeni indirdim şeyden.
Hafif soğusa.
Sen acele ediyorsun.
Ama oluyor ha.
Sen acele ediyorsun. Bunlar da soğuyunca yiyor. Nasıl olmuş mantarlı? Güzel olmuş mu?
Çok tat gelmiyor ki ağzıma zaten.
Mantar gelmez ki. Mantar ölür gider hemen. Dur pişsin. 4 tepsi pizzamız oldu arkadaşlar. Bir tepsi de böreğimiz, poğaçamız diyelim. Peynirli börek oldu. İyi oldu da şu tepsiden bir daha vardı, bulamadım. <coughs> Arkadaşlar böreklerimiz, pizzalarımız pişti. Bu şekilde şöyle sizlere göstereyim bakın. Tepsinin biri de gitti arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın bu çok güzel olmuş. Bakın inanır mısınız, yumuşacık olmuş arkadaşlar. Altı da bu şekilde güzelce pişmiş. Şöyle göstereyim. Yumurtası bol. Bütün yumurtayı peynirin üstüne döktüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Bir daha yaparsam ayrıyeten böyle yapacağım. Hamur yoğurup böyle yapacağım arkadaşlar. İçine zepse de koyabilirsiniz. Kıymalı harç olsun. Nasıl bir zepse isterseniz öyle de deneyeceğim. İnşallah en kısa zamanda. Böreğimiz bu şekilde pişti. Pizzamız da bu şekilde. Diğer <coughs> Diğeri de bu şekilde arkadaşlar. Şu en üsttekini yeni çıkardım, o sıcak. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın bu da burada. Dediğim gibi büyük tepsinin biri de gitti. Şu tepsideki. Ben de böreği bunu aldım piştikten sonra. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi Hamdi yiyecek. Biraz da ben yiyeceğim. Gökhan da işe gitti. Videomuzun kapanışında arkadaşlar artık peyniri göstererekten yapacağım. Bizlere afiyet olsun. Sizler yaparsanız sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz. Bak. Neymiş annem bu? Ne bu? Çocuğum. Ama neymiş bu? Teyze sana ne almış teyze? Bak hele bak hele. Sen bunu seviyor musun? Hı diyor. Arkadaşlar Recep uykudan kalktı. Damla geldiler. Pizza yiyorlar onlar da. Şeker almış bir sürü. Geçen biz bir yapmaya çalıştık. <laughs> Beceremedik. Nasıl beceremedik? <clears throat> Buna gıda boyası katıyorlarmış arkadaşlar. Kırmızı. Bizim de gıda boyamız yoktu. Tutturamadık. Gördün mü anneciğim? Açım değil mi? Yemeyecek mi? Tamam biraz sonra yerim. Dayı de gelsin. Pizzanın birini de annemgile gönderdim arkadaşlar. Annemgile de yesinler çocuklarına. Türk kahvem bittiydi. Bayağı 10 gün oluyor mu damla?
10 gün bayağı oldu.
10 gün diyelim hadi. 10 gün neyim oldu işte arkadaşlar. Bana yine damla Türk kahvesi almış. Kaç lira? 25 lira mı? Ne güzel kokuyor bu seferki. Şimdi bacım bir kahve yapar içerik arkadaşlar.
Aynı o yerden aldık.
Anne bu duş.
Tuz değil anneciğim, kahve bak.
Kahve.
Kahve. Nasıl güzel kokuyor ne anneciğim? Sevdin mi? Şekerini açın mı, yer mi? Yemeyecek mi? Dayı gelince mi yiyelim? Tamam. Dayısı gelince yiyecekmiş arkadaşlar. Neyse bakalım. Şimdi uykudan kalktı ya. O yüzden biraz durgun. Biraz sonra kendine gelir.